İsterseniz şuralarda bir yerde oturabiliriz.
Yok, yürüyelim. Ne güzel manzara. Ne güzel şehir.
Böyle bakınca güzel de yaşamak kolay değil. Kalabalık, trafik çıldırtıyor insanı bazen.
Vallahi ben de bazen bunalıyorum. Yaşanmaz bu şehirde diyorum. Ama işten dönerken böyle vapura binince, hele bir de dışarıda oturmuşsam bakmaya doyamıyorum. İstanbul insanı ne kadar yorsa da güzelliği affettiriyor. İnsanın gönlünü alıyor sanki.
Sen bayağı romantikmişsin de benim haberim yokmuş Şevket. <laughs>
Kim bilir İzmir nasıldır şimdi? Çok değişmiştir herhalde.
Ben de yıllardır gitmedim. Ama biliyor musun, hiç de özlemedim.
Kordonda faytonlar vardı eskiden. Sen atlardan korkardın, bindiremezdin bir türlü.
<laughs> Küçücüktüm o zaman. Atlar gözüme öyle büyük görünürdü ki canavar geliyor sanırdım.
Bu çok korkak bir çocuktu Şevket. Her şeyden, herkesten korkardı. Bir yabancı sevmek istese hemen arkama saklanırdı.
<laughs> Hayret.
Arkadaşlarım şaşardı. Bu çocuk hiç sana benzemiyor Nurdan derlerdi.
Fizik olarak daha çok size mi benzerdi, babasına mı?
Bana.
Hmm.
<laughs> Dönelim mi artık? Ben yoruldum.
Dönelim canım.
Hadi.
Ya o kadar panik yaptığına değdi mi bak? Yetiştirdim seni.
Neyse ki çok trafik yoktu. Yoksa yanmıştım. Sen beni şuralarda bir yerde bırak.
Olur.
Şunu tartar mısınız?
Hemen abi.
Tamam. Burada ineyim işte.
Yarın görüşecek miyiz?
Bilmem. Ayarlarsam ararım.
Hoşça kal. Buyur abi.
Beyefendi, poşetleri almadınız.
Bana baksanıza.
Ali Rıza Bey, merhaba.
Ne oluyor? Ne işi var Leyla'nın sizin arabanızda?
Yolda rastladım Ali Rıza Bey.
Sizi ikaz etmiştim. Evimden ve ailemden uzak durun demiştim.
Bu kadar kızacak ne var? Kızınız durakta otobüs beklerken oradan öyle geçemezdi.
Aramızda kızımı arabanıza davet edecek hukuk yok. Bir daha olmasın. Sakın. Görmeyeyim.
Ya ama bakın tamamen tesadüftü. Yani her gün karşılaşacak halimiz yok ya.
Ben o kadar söylüyorum.
Ee, Allah kahretsin. Alo Leyla.
Efendim. Eyvah. Sen ne dedin? Tamam. Anladım. Tamam, görüşürüz.
Falda da çıktı işte. Hanemiz karanlık, sıkıntı çökmüş. Kim bilir kaç vakitte aydınlığa çıkarız artık.
Bazen çok komik oluyorsun anne. Fala eğlence için bakılır, inanılır mı hiç?
E gel de inanma şimdi.
Boş şeyler bunlar, boş.
Fikret.
Efendim.
Fikret, bu kadın başka bir şey saklıyor. İşin içinde iş var.
O belli bir şey.
Dün gece Ferhunde annesine ne dedi biliyor musun? Olaylar açığa çıkarsa kaldıramam dedi.
Aa.
Ya.
Sen nereden duydun?
Canım nereden duydumsa duydum. Söyledi işte. Nasıl yapsak da öğrensek bu işi?
İstersen bir falda ben bakayım ha?
Dalga geçme Fikret aa. Ali Rıza sen mi geldin?
Benim anne.
Üf. Ay vallahi düşün düşün içim şişti.
Ama o senin duyduğun laf bayağı düşündürücü.
Tabii ben boşuna takmıyorum kafaya.
Selam.
Hoş geldin. Nasıl geçti sınav?
İyi değil. Çok iyi.
Şuna.
Maskara.
Ay öyle trafik vardı ki eve hiç gelemeyeceğimi sandım. Otobüslerin halini görseniz tıklım tıkış. Bekle bekle gelmiyor zaten. Allah'tan bir arkadaşa rastladım da aşağı kadar getirdi beni. Neyse ben üstümü değiştireyim. Aa babam geldi. Hoş geldin babacığım. Nasıl trafik var değil mi? Yani Oğuz'a rastlamasaydım eve gelemeyeceğimi...
Kes!
Ben size o adamla konuşmak yok demedim mi?
Ama babacığım...
Aması maması yok. Dedim mi demedim mi? Hı? Niye biniyorsun arabasına?
Otobüs bekliyordum. Geçerken görmüş. Bırakayım dedi. Ayıp olmasın diye bindim vallahi.
Ha, o ne öyle otostopçular gibi?
Ne alakası var anne? O çağırdı. Ne yapsaydım yani, eve geç mi kalsaydım? Hem sen nereden biliyorsun? Ha, gördün.
Leyla, bak. Sana bir kere daha söylüyorum. O adama rastladığın yerde başını çevireceksin. Selam bile vermek yok, anladın mı?
Anladım.
Beni bir daha onunla muhatap olmak zorunda bırakma. İşte o kadar.
Peki baba. Çok affedersin.
Yapmayın böyle şeyler kızım. Bir de sizle uğraşmayalım yani.
Leyla. Leyla.
Lütfen abla üstüme gelme.
Ben sana ne dedim? Ne söyledim ha?
Üf, bırak.
Onun yüzüne bakmayacaksın demedim mi? Bir kulağından girip öbüründen çıktı mı ha?
Abla Oğuz'la ben...
Ne oluyor ya? Sen Oğuz'u biliyor musun? İnanmıyorum. Söyledin mi sen ona? Ne boş boğaz şeysin sen ya?
Yavaş. Kimseye söylemek yoktu hani.
Söylemedim. Şöyle bir bahsettim o kadar.
Ama ona dökülmüşsün.
Öf, rahat bırakın beni be.
Fikret!
Senden de bu beklenirdi zaten. Aptal.
Necla.
Fikret gelsene buraya.
Geliyorum.
Abla. Bilmiyor vallahi. Sadece çıktığımızı biliyor o kadar.
Ben sizi bir çıkartacağım, göreceksiniz. Bak sana son defa söylüyorum. Bitecek bu iş. Yoksa gerçekten kötü olacak. Gerçekten.
Fikret. Ne oldu kızım?
Yok bir şey babacığım.